Öbür evlerin pencerelerinde ışıklar çoktan sönmüş, köpeklerin havlaması çoktan kesilmişti. O karanlık Şubat gecesinde karlı Manas'ın eteğindeki vadide insanlar çoktan uykuya dalmışlardı. Dışarıda sessiz, koyu bir karanlık vardı. Mirzagül'ü düşünen Sultan Murat'la o karanlık geceden başka bir şey yoktu. Sanki ikisi, o ve karanlık, yapayalnızdılar. Evet, elimde Cengiz Aytmatov'un Sultanmurat adlı kitabı var. Sultanmurat 7. sınıfa giden bir çocuk. Köyü ve vatanı için bazı fedakarlıklarda bulunuyor. Bazı arkadaşlarıyla beraber. Bu fedakarlıkların anlatıldığı ve aynı zamanda yoksul bir aile, bu yoksullukları içerisindeki umutları, sevdiği kızdan uzakta kalması, düşünceleri, hayallerini, yoksulluğunu, içinde bulundukları zor şartları ve bir insan dramını görüyoruz. Tavsiye ederim.